Merhaba arkadaşlar, ben Hippomelon. Bugün randomizer oynayacağız. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar çok sevilirse bunun devamını getireceğim. Eğer çok sevilirse belki kuzenimle VS bile atabilirim. Şimdi hemen oyunumuza başlayalım. Haritada güzelmiş abi, bakalım ne oynuyormuş. Sağ kapıda bu. Lan senin tipine sıçayım. Troll face'i gördüm. Aha, şimdi beni öldüremeyecekler. Nam nam nam. Dürbün yok ama olsun. İsabet, isabet, isabet. Öldüm. Ya alan da kötüymüş ya. Ne biçim alan seçtiler. Tam ölmelik. Among Us var. Sünger Bob yerinde bir Among Us. Sünger Bob'un evinin yanında Among Us evi var. Evet, uy, uzaylı silah, bomba imha. Gerek yok. Uzaylı şeyi direkt tek atabilir silah. Pat pat. Arkadaşlar bence bu oyundaki hedefimizi değiştirelim. Pistol çıkıyor ya, bu ne? Adamlar cidden iyi oynuyor. Evet, bir kişi daha öldü. Cidden bu adam iyi oynuyormuş. 5 kill'dir ölmüyor. AK-47 Plus Max en sevdiğim şey. Çık. Arkadaşlar ben randomizer'da daha çok ekseleri seviyorum. Bunlar çok iyi oluyor da. Adamda keskin nişancı silahı var ya. Pa pa pa. Aha. 4 heal spray lazım. Beni buradan göremez. Ama bu adam görür. Heh, şöyle. Direkt ninja yıldızımı atsaydık. Adam da öldü, ben de öldüm. Ve bana da yazıldı, ona da yazın. Oha, adamın kendisi çıktı.
Lan en sevmediğim şey zombiler de burada. Şurada şey var, Sünger Bob'daki bir tane karakter, neydi hatırlamıyorum ama süper güçlü bir silah çıktı. Bunu da seviyorum. Çok güzel leşler yapıyor arkadaşlar bu. Hemen şöyle göstereyim. Gel adam gel. Oo, bedava kill leş. Leş leş. Adamın oyunu çöktü. Ta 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 hoppala. Hemen canı al. Allah, adamda çok güzel silah var. Bir de yelek giymiş. Sağlığı 100 kaldı. Helix'e bunu da çok seviyorum. Helix'e plasmadan sonra yok. Plasmadan sonra yok. Helix'den sonra en sevdiğim silah plasma. Evet, şimdi doğru söyleyebildim. Şimdi şuraya gideceğiz. Helix'e o kadar iyi vuruyor ki arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Aha! Arı atıyorum.
Eski nişancıyı bunu atacağım.
<laughs> Neyse 6 kilo oldu. Adam bizi öldürdü ama biz de onun leşini çaldık. <laughs> Raylı silah, uf, keskin nişancı. Şuraya gitsek Pokeball mı? Pokemon!
Adama atıyor.
Pokemon!
Bunu adama atacağım.
Allah ya, tamam da adamı oyun öldürüyordum. Çimli alan. Çimli alan daha iyi oluyor. Daha açık oluyor arkadaşlar. Daha açık olunca çok daha iyi oluyor. Ya Raylı silah çıkmış değildi ya. M6 Plus Max'e tamam. Zencefilli adam ye. Ye, iyidir. Gıcık oluyorum şu 3 kişiye karışanlara. 3 kişi şey yaparken 3 kişi şey yaparken biri ortaya dalıyor. Kelebek bıçağı mı? Ama özelliği yok. Olsun. Bu da iyidir. Pa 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 pa. Aynen. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Çok basit lan bunların ölmesi. Çok güzel. Hızlı hızlı öldürüyorum.
Abi yargıyı
4 leş sprey yaptım. 4 leşte ölmedim bildiğin arkadaşlar. Lan ben daha yeni doğdum. Ne ara öldürdün ya? Dondurma adam. Karambit en sevdiğim. Ya var, en sevdiğim silahta durdun ya. Karambitten sonra en sevdiğim silahlardan biri Helix oluyor. Sonra Plasma, sonra Fire X oluyor. Böyle gidiyor. Çünkü arkadaşlar o özellikle karambit bıçağını özelliğini kullanınca çok hızlı oluyorsunuz ve öylece çok güzel adamları öldürüyorum ben. Bırak grappling hook. Hemen şuraya kaçabilirim. Gereksiz. Adamların taktiği şu arkadaşlar. Birileri savaşırken onların arasına girip öldürüyorlar. İşte bu. Bu ben de aynısını yapayım ha. Gel adam, seni öldüreyim bari. Ender Pearl mı attı lan? Ay yelek giy. Tamam. Ender Pearl attı. Adam. Adamlar orada VC yapsınlar.
Tavsiye kurtarmıştı.
Ha, öldürdüğüm adam değil mi lan bu? Geçen oyunda çok iyi oynayan. Grappling hook çıktı adama. Adam grappling hook kullanıyor lan, öleceksin öleceksin. Kendini korusun adam bir. Hop. Kelebek bıçağı. <laughs> O kadar hızlı değil ama olsun. Bir işe yarar. O kadar kill kastım ve bir tane killim mi doğru çıktı? Ölen. Yardım ettim lan ölmesine.
Asistleri saymıyorum.
Ah. Ben kill çalıyorum. Spike kalkanıma. Huu. Ne oldu lan? Sis attılar.
Bir adam da kullan önüne doğru, tamam mı?
Ya arkadan hangi adam sopayla vurur ya? Baton. Ha. Pusu. He. Lan. Silahımı kullanayım. Lan. En kötü silahlar da bana geliyor ya. Elmas kazma mı? Minecraft ama Roblox versiyonu. <laughs> Arkadaşlar Minecraft videoları isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Minecraft videosu çekerim. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Her zaman söylediğim gibi drop benimdir. Sıcak koka içseydim bari.
Ender Pearl. İşte Minecraft ama Roblox versiyonu. Hop. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.